Merhabalar dostlar. Turkcell Kamu Aydınlatma Platformu arkadaşlar güzel bir kap haberi geldi. Ciddi yatırım olarak karşımıza çıkıyor. yirmi iki Ağustos saat dokuz kırkta piyasalar açılmadan önce geleceğe yönelik arkadaşlar bir durum olarak karşımıza durdu. Peki ne anlatıyor? Güneş enerjisi santrali kurulumları hakkındaki arkadaşlar bakın iletişim sektörü ve güneş enerji santrali. Demek ki bakalım ne anlatmaya çalışıyor. Hızlıca kontrol edelim. Şimdi e, Turkcell grubu olarak anlatmış anlatmış hikayesini geçelim arkadaşlar. iki bin bir yılında satın alınan on sekiz megawatt kurulu güce sahip Karadağ Rüzgar Enerji Santrali ve bugüne kadar yaklaşık yedi yüz otuz beş adet baz istasyonu entegre ettiğimiz güneş enerji santralleri enerjisi panelleriyle sektörde öncü çözümleri hayata geçirdik diyor. üç sene içerisinde üç yüz megawatt kurulu güce ve öz tüketim modeline sahip güneş santrali ile ilgili arkadaşlar kurulum planlanmaktadır. Geçelim, bunun iki yüz on üç megawattını zaten baktığımız zaman tahsis edilmiş diyor T İ H tarafından bize. Yani elektrik piyasası lisanssız elektrik tüketim yönetmeliğine göre Türkiye Elektrik Eğitimi A Ş e, buna arkadaşlar lisans vermiş. Yeni kapasite içinde başvuracak arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz kırk milyon dolar arkadaşlar ki çok ciddi bir rakam. Hani şöyle doların on lira olduğunu düşürsek iki yüz kırk milyon lira, yirmi lira olduğunu düşünsek dört yüz seksen milyon lira arkadaşlar. Ee, baktığımız zaman da dört yüz seksen altı yüz milyon liraya yakın bir arkadaşlar bir e, ciddi bir rakam yani. Ve bunu iki bin yirmi altı yılına kadar bitirmesini öngörüyor arkadaşlar. Yani ve bunların da e, Turkcell'in toplam tükettiği elektriğin yüzde altmış beşine tekabül edecek gibi gözüküyor ki ciddi bir rakam arkadaşlar. Hayırlı olsun. Neticede hem devlete hem de arkadaşlar şirkete hayırlı olsun. Çünkü yenilenebilir enerji kaynağı demek arkadaşlar aslında bedavadan herhangi bir kaynak harcamadan tükenebilecek kaynak anlamında enerjiyi de şey, güneşle arkadaşlar enerjimizi idame ettiriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.